Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Burası Tango Alfa 5 Mike Zulu Charlie. Şu an iki tane el telsizi anteni var. Biri teleskobik, biri de Wouxun anteni. TYT cihazımıza bağlı. Bunları test edeceğiz. 150 kilometre mesafedeki Karaman Karadağ rölesini önce Wouxun anteniyle deneyeceğiz. Bakalım açabileceğiz mi? Evet. Herhangi bir mandal sesi alamadık arkadaşlar. Kuyruk sesi alamadık. Şimdi antenimizi değiştiriyoruz. Teleskobik antene geçeceğiz. Bu teleskobik anten RH660S, yaklaşık 108 cm uzunluğunda bir anten. Bunu taktık. Şimdi tekrardan deniyoruz. Konuşan istasyon Tango Alfa 5 Mike Zulu Charlie. Dinlemede olan istasyon var mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu teleskobik antenle 150 kilometre mesafedeki röleyi açtık. Bakalım cevap alabilecek miyiz? Konuşan istasyon Tango Alfa 5 Mike Zulu Charlie, röle test. Dinlemede olan istasyon var mı? Evet, maalesef dönüş gelmedi ama biz yine de antenimizi, iki anteni de test etmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. 73.